Burada Fuat Sezgin Hoca bana çok güzel bir şey söyledi. Bak Celal dedi. Bu medeniyet denen şey dedi. Öyle bir şeydir ki dedi. Uygun toprağı bulursa yeşerir dedi. Uygun toprağı vermezsen dedi ölür gider dedi. Kaybolur dedi. Onun için dedi medeniyeti dedi sürekli alacaksın dedi. Bunu bir bitki gibi düşün dedi. Bunu ektin. Toprak iyiyse büyüdü. Buradaki toprak çoraklaşırsa bu burada ölür. Ama bu burada büyürken alıp başka bir yere götürürsen ve oradaki toprak iyiyse büyür.
Ama başka bir yere geçer.
Dolayısıyla dedi bu dedi sürekli gezinir. Kendine iyi muamele edilen her yerde dolaşır. Onun için eğitim çok mühim. Ve medeniyetin yaşayabilmesi için özgürlük lazım. Kişisel özgürlük lazım. Bu kişisel özgürlüğü ne yazık ki en çok boğan rejimler, yani çok garibimize herkesin, benim bu Habertürk'te dün çıkan röportajımda millet çok kızdı bana, sen monarşi diyorsun ama ben de monarşiyle benim kastettiğim popüler demokrasinin karşıtı bir rejimdi. Popüler demokrasiyle de kastettiğim aslında ohlokrasi. Yani güruh yönetmeye başladığı zaman ben bunu Amerika'da yaşadım. Amerika'da peer pressure, işte Şerif Mardin mi bulduydu mahalle baskısı lafını? Bu mahalle baskısı dediğim arkadaş baskısı o hale geliyor ki bir anda bakıyorsun sen bir alim bir adam olmaktan utanır hale geliyorsun. Cehalet moda oluyor. Korkunç bir şey bu ya. Ya ben Amerika'da yakın arkadaş edinemedim kardeşim bu yüzden. Benimle alay ederlerdi. Cuma günü bizde Albany'de seminer yapılırdı. İşte şeyden öğleden sonra birisi gelir bir konferans verir bilmem ne. Konferanstan sonra biraz tartışma. Ondan sonra biralar, şaraplar bilmem neler falan çıkan ha ha hi hi bir parti. Ondan sonra herkes dağılır. İşte kız arkadaşını alan o hafta sonu nerede eğlenecekse oraya bilmem ne falan gider. Okulda kimse kalmazdı. Ben bunu fırsat bilirdim. Odama çıkardım. Bütün gece çalışırdım Fatih. Kimse yok. Büyük bir sükunet içinde. Bu tabii alay konusu oluyor. Bana diyorlardı ya, bir de üzülüyorlardı bana, vah vah sen.
Sana nerd demişlerdir.
Ya diyorlar ki nerede o zaman o kelime yoktu. O kelime yoktu. Diyorlardı sen diyorlardı yazık sana. İşte niye böyle yapıyorsun? İşte ya işte kültür farklı falan filan. Ondan sonra bir de baktılar ki ben bir senede 13 tane makale yayınlamışım. Bana en büyük ofisi verdi bölüm. Çok şikayetçi oldular bu durumdan arkadaşlar. Kevin'e gittiler. Kevin bölüm başkanı. Kevin İngiliz.
Kevin'e gitmişler. Demişler bir haksızlık var ortada. Celal'e bu kadar büyük ofis veriyorsun. Celal'in oturduğu ofisin aynı alanına 8 diğer öğrenci oturuyor başka yerde. Demişler bu niye böyle? Kevin demiş ki çok haklısınız. Haksızlık var ortalıkta belki. Hemen benim yayın listemi çıkartıyor. 1979 senesinde diyor Celal 13 makale yayınlamış. Birincisi Nature'da, ikincisi Geological Society of London Journal'da, üçüncüsü Geological Society of America'da, bir tanesi Almanca diyor. Dikkat ediyorum diyor. Benzer performansı gösterene benzer ofis vereceğim diyor. Tartışma bitti. Benim savunduğum sistem bu sistem. Yani karar verecek adam, şimdi orada demokrasi olduğunu düşün o bölümde. Sor herkese ya Celal'e ne verelim, işte bizim ne varsa onun da olsun derler. Bu olmaz. Burada karar verecek bir üstün adam lazım ve bu üstün adamın bağımsız olması lazım. Bunu her zaman bulabilir misin? Hayır.
Ama üstün adamın da düzgün olması lazım.
İşte bak, bunu hediye edin. Bunu her zaman bulabilir misin? Hayır. Fakat sistem eğer
Hatta bunu pek ender bulursun.
Avrupa bunu sık sık bulmuş. Sık sık bulmuş. Yani Avrupa'ya bakıyorsun. Avrupa elitizm üzerinde gelmiş 20. yüzyıla kadar. Bu ne zaman çökmüş biliyor musun Fatih? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çökmüş.